Kamil Memiş YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Tekrardan karşınızdayım. Zula oynuyorum arkadaşlar. Rekabet modu oynuyorum. Haritayı rastgele yaptım. Hangi harita gelse onu oynayacağım arkadaşlar. Tekim bu akşam. Ay. Burnum da tıkalı, kusura bakmayın arkadaşlar. <coughs> Malum hastalık. Aha, rastgele de bile Safranbolu geliyor arkadaşlar. Rastgele de bile safran geliyor ya. Zula Pass arkadaşlar yenilenecek. Son birkaç günü kaldı. Zula Pass'ı da bitirmeye çalışıyorum. Sonuçta şu an 113-114 levelde falanım. Ya biterse de biter, bitmese de sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Yeni Zula Pass inşallah güzel olur. Güzel bir Zula Pass almayı düşünüyorum bir daha. Güzel bir şey olursa tabii. Güzel gelir. Bomba kurmada başlayacağız arkadaşlar. Bomba kuracağız. M468'le başlayalım ya. Daha koydum kısa. Bir daha koydum kısa. Tekrar koydum. Ne oluyor abi, adam mı arıyoruz şimdi ya? Ya koskoca Zula. Koskoca Zula'sın ya. Bıçakta da pov deseni güzel duruyor ya. Bak Groza'mız, efsane <laughs> Groza'mız. Ya, en sevdiğim silah arkadaşlar ya. Bu da Glock 18'imiz. Vallahi adamlar 4 kişi başladı.
Bombayı kur ve patlat.
Selamun aleyküm. Oo, bizim takımımızda klan. Rakipte de bir klan var. Burada kimse yok. Mit geliyor.
Neredesin?
Lan.
Zula
Aga B basalım beraber ya.
Bombayı kur ve patlat.
Gel kısa gel gel gel. Siki.
B'de bu, B'de.
Kuruyorum bombacık.
Bomba kuruldu. Gladio kazandı.
Aha vallahi bıçağı koydu adama.
Bombayı kur ve patlat.
Evet. Bakalım adam vurana kadar. Adam vurdukça değiştirmiyorum silah ya.
Uzun yedi uzuna dikkat edin double'lara.
Bir kişi kaldı.
A'da des.
Gladio kazandı.
Ama bomba kurdurtmadılar. Aa, adamların klandan adamı geldi.
Bombayı kur ve patlat.
Bir dahaki el. LPT 76. Uzun bomba yedi.
İki tane A, iki tane A canları az. B oynan. Kısaya dikkat edin. Kısa yakın.
Ya o ne ya? Tabancayla adam şırak diye öldü. Bu nasıl bir öldürme şeklidir ya?
Zula kazandı.
Maç 2-2.
Bombayı kur ve patlat.
Ana sıfır adam vurdum lan. Adam vuramadım.
Ya siktir git ya. Bir tanesi A'da canı az, şey B'de.
Net bir.
Kız B'deydi, canı az.
Tamam. Mitte mitte. B'ye döndü geri. B'de.
Gladio kazandı.
Helal.
Bombayı kur ve patlat.
Lan oğlum o kıza o kadar attım ben, anasını satayım. İki mermi değdi en azından. Hani bir 40-50 canı gitmesi lazım.
Tam kafadan.
Hele şükür be.
İki kişi, Bomba bir kişi kuruldu. Kaldı.
City City.
Kanka silahla sizi yaralayıp sağa sol atıyor, bu öldürüyor sizi. Gerek yoktu böyle bir şey.
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Hadi.
Bombayı kur ve patlat.
Ha, gereksiz gereksiz işler ya. Kısa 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 kısa.
Kuruyorum.
Bomba kuruldu.
Az önce de alacağımız eli verdik adamlara ya.
Gladio kazandı.
Öbür lavuk ipnelik yaptı bizim rakipteki. Silahla yaralayıp yaralayıp bıçak dalıyor.
Bombayı kur ve patlat.
Bas CTRL'ye bas. Nereye lan şimdi abi CTRL? Helal sikini.
Eyvallah bro.
Kısa desteği. Solumda solumda solumda.
İki kişi lider katil.
Lastik var lastik.
Tekerde tekerde lastik.
Tünel ses verdi de fake atabilir.
Gladio kazandı.
Helal.
Ayakkabından su içerim.
Bombayı kur ve patlat.
İki kişi tam kafadan.
Lastik lastik. Kendisi doğru iniyordu. Lastiğe dikkat edin.
Bıçaklayın ağalar. Bıçaklayın. Vuruyorum bomba.
Bomba kuruldu. Gladio kazandı.
Helal.
Helal.
Ben kısa çıkıyorum.
Bomba bölgelerini koru.
Uzun ben de keleşle şov yapacağım ağalar. Siz şimdi kitleyin.
Kanki kısaya bak sen.
Uzun.
Lider katil.
Uzun. Uzun uzun can az. Uzun traktör.
B'nin içinde.
Zula kazandı.
6-4 oldu. Ağır gidişler.
Bomba bölgelerini koru.
Geri kaçıyor.
Evet, telefonu sessize almayınca böyle acayip. Mid dikkat.
Oha, double door 2.
Bir kişi kaldı. Gladio kazandı.
Hop, atlayamadık. Şunun üstüne atlayamıyorlar.
Bomba bölgelerini koru.
7-4 oldu arkadaşlar. Şu cellatla Jagol güzel oynuyor.
Çekil lan. Kendi base'inde araba.
Bir kişi kaldı. Gladio kazandı.
Sektir git.
Helal ya.
Bomba bölgelerini koru.
8-4 arkadaşlar. Oğlum biraz kısa gelin lan. Lan biraz kısa gelin lan. Kısa var.
İki kişi. Bir kişi kaldı.
Yalanlık.
Üç kişi. Tam Gladio kazandı.
CTRL'e basın lan.
Üçledik.
Bas.
Üçledik.
Bomba bölgelerini koru.
Son adam kalırsa bıçak. City city bıçak.
İki kişi. Bir kişi kaldı.
Bıçak. Bıçak.
Bunu bıçaklayın lan yoksa öldürme.
Nerede nerede nerede?
Kimse silahla vurmasın.
Info verin bıçak.
Herkes bıçak atacak.
B'de mi? B, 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 B.
B B B B B B bıçaklayın. Bekleyin bıçaklayın. Hep beraber girin.
Bekleyin beraber gelin. Bekleyin beraber.
Oyalıyorum. Gel, oyalıyorum.
Hep beraber. Hadi kırık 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 altı kırık altı.
Oyalıyorum.
Bekleyin, girmeyin abi.
Havuz son havuz son havuz.
Kırık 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 kırık.
Havuz son.
Eli
Ya kardeş sokarım bıçağınıza, boşver abi, öldürelim bitsin ya.
Zula kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Bekleyin diyoruz, beklemiyoruz. Tek tek ördek gibi girdik içeri.
Gördü seni falan. Jakal. Al.
Uzun geliyor uzun uzun.
Uzun canı azdı.
Bomba kuruldu.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Tek başınasın.
İki kişi. Bir kişi kaldı. Tam kafadan.
Tam onun altında. Kafasına vur.
Zula kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Evet, biraz da Groza oynayalım arkadaşlar. Groza'ya dönelim. Groza düştüm derde ölürüm.
Tam kafadan. İki kişi.
Aldım intikamınızı.
Temiz iş.
Helal. Taktım.
Basmayın basmayın.
Davulları kapıda bekliyorum. Çıkana takacağım hemen. Sıkıyor. Davulları sıkıyor. Kendi bezi. Easy. Helal.
Altında adam attım bir.
Helal.
Bir kişi kaldı. Gladio kazandı.
Lan bıçak atıyordum be.
Maçı kazandın.
<laughs> Elinize sağlık. Arkadaşlar bıçak atıyordum gene de adamı vurdu ya son anda. Arkadaşlar kazandık, biraz makaramsı oldu ama olsun. Güzel bir maç olduğunu düşünüyorum. O 500 materyal geldi, alalım abi hemen. Kasım kasamızı da alalım. Hepsini alalım. Bir günlük M6 Lawrence. Of, silaha gel. Arkadaşlar maçı kazandık. Bakalım şurada kontratımızı yapabildik mi? Kontratımızı da yapmışız. Tamam, artık yapalım bunu da. Bunu da aldık. Burayı, burayı, burayı da alalım abi. Burada ne var? Burada ne var mı? Ha, şunu da alalım. Kaç tane oynadık ya. Bir tane daha oynasam ne verecek bu? Tüm görev kartlarında kral deste. Şurayı lan bu değil ya, kapat şunu. Bir gün kalmış bunun da bitmesine. Şunu alalım, şunu alalım. Oo, seviye atladık lan, P8 oldu. Ünvan avcısı.
1000 titanyumu da açalım. Şunu da açalım. Bu 10.000 ZP aldık. Bu 35.000 ZP'yi de herhalde yarın falan alırız arkadaşlar ya. Çok kasmaya gerek yok. Zaten galiba bu kadar olacak. Bu daha fazlası olmaz. Bunu da aldık mı? Şu 20.000'de kalıyor gözümde. Bak burada 40.000'de varmış. Tüh be. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kusura bakmayın biraz rahatsızım. Çok bir enerjim yok. <laughs> İnşallah izlerken keyif alırsınız. Güzel maç olduğunu düşünüyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.